Cümleten selamun aleyküm reislerim. Selamun aleyküm kardeşlerim. Gençler, yeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. İnşallah keyfiniz, halınız iyidir. Gençler, şimdi nereden başlasak? Aynen, şimdi bu videoya da hızlı giriş yaptık. Kardeşlerim, ben uzun zamandan beri telefon almayı düşünüyordum. Tabii ki yine telefon olarak Android değil de yine iOS işletim sistemli iPhone almayı düşünüyordum. iPhone'lar biliyorsunuz Eylül'de çıktı ve çıktıktan sonra hani bayağı bir eleştiri falan gördü fiyatlarının yüksekliğinden dolayı. Burada da fiyatları epey bir yüksekti. Yani halen de yüksek. Yani ben Eylül'den bu yana bekliyorum yani fiyatlarının düşmesini. Neyse, burada bir telefoncu abimiz var işte sağ olsun. Onunla bazen böyle fikir alışverişi yapıyorum falan. Hani dedim hani düşünce bana haber verirsin falan. Neyse, biz telefon almayı planlarken Allah razı olsun eşim. Allah razı olsun. Yani gerçekten telefona ihtiyacım vardı. Çünkü iPhone 7 ile bütün bu video işlerini, video editleme işlerini çoğunu hep iPhone 7'den falan yapıyorum. Gerçekten ya telefondan bu video olayları gerçekten çok güzel oldu. Ara sıra bilgisayardan falan da yapıyorum ama çok zor oluyor. Neyse yani biz telefonun peşinden koşarken Allah razı olsun hanım bize güzel bir sürpriz yapmış. Vallahi sağ olsun benden habersiz gitmiş, ayarlamış, halletmiş. Telefonumuzu almış. Vallahi çok mutlu oldum, yemin ederim. Çünkü gerçekten hem ihtiyacım vardı hem de çok istiyordum. Arkadaşlara söyleyeyim, kardeşlerime söyleyeyim. Vallahi şey aldım. iPhone XS Max 256 GB. Şimdi bu telefon yani alınır mı derseniz kardeşlerime söyleyeyim. Yani biraz içim böyle hem sevinçliyim hem de içim buruk. Diyeceksiniz ki niye? Ya bu telefon gerçekten hani alınacak bir telefon. Şimdi ben çok şeyini gördüm böyle bayağı bir eleştiriler yapıldı bu telefon için. Şimdi ben 7'den yani iPhone 7'den sonra bu telefona geçeceğim için bu telefon bana bayağı bir cazip geliyor. Allah var ama şimdi eğer iPhone X'im olsaydı ya bu telefona geçmek gerçekten saçmalık olurdu. Neyse bunlar bir kere kenara. Ya sadece şunu söylemek istiyorum. Yani ben gerçekten Türkiye'de olsaydım yemin ediyorum bu telefona para vermezdim. Bak yani Allah şahidim. Bu telefona bir kuruş bile vermezdim. Çünkü gerçekten Türkiye şartları altında bu telefon ona verilecek parayı hak etmiyor ve gerçekten çok pahalı. Zaten demin de bu telefonun hem sahibinden.com hem de Türkiye'nin en büyük 3 veya 4 operatörü olması lazım. Ya birkaç tane daha vardı bilmiyorum da en eski operatörlerinden bir tanesinin web sitesine girdim. 256 GB olanını görmedim. 512 GB olanı var. Space Gray diye.
Ya yemin ediyorum çok üzüldüm ya. Vallahi billahi. Yani telefonu 6 ay taksitten fazlasına vermiyorlar galiba. Öyle yazıyor, öyle gördüm. Telefon 2450,86 kuruş olması lazım. 6 ay boyunca hesapladım. 14.700'e mi ne geliyor? Artık faiziyle mi birlikte işin içinde faiz mi var onu bilmiyorum. Şimdi bu video kutu açılımı olacak ama biraz da muhabbet sohbet olacak. Yani vallahi biraz içimdekileri de dökmek istiyorum. Hakkınızı helal edin. Neyse velhasıl kelam. Yani o fiyatı gördükten sonra üzüldüm, size yemin ederim. Yani ben Türkiye'de olsam bu telefonu almam. Şimdi gelelim Almanya'daki fiyat durumunu size söyleyeyim. Almanya'nın şöyle bir sistemi var, gerçekten de çok güzel. Şimdi ben bu telefonu eşim şeyden aldı, O2. Yani O2 diye bir operatör ismi. Burada O2 diyorlar. Bu telefonun burada 64 GB'lık fiyatı 51 Euro'dan başlıyor. 51 euro veriyorsunuz. Ne faiz var ne bir şey var. Eğer burada sicilinizde bir sıkıntı yoksa, böyle harcınız borcunuz yoksa, böyle nasıl diyeyim size, yani burada bir olay var. Eğer böyle borçluk, böyle nasıl diyeyim size, İnan nasıl anlatayım bilmiyorum ama yani siciliniz temiz olacak abi, bir şey alacaksanız. Borcunuzu da düzenli verirseniz o hep böyle hanenize kaydediliyor. İstediğiniz zaman istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Neyse velhasıl kelam, ben zaten O2'dan ilk Almanya'ya geldim. İş bulduktan sonra iPhone 5S almıştım kontratlı 24 ay boyunca. O zaman kartlı almıştım. Neyse o saatten beri hani borçlar düzenli verildiği için yani o saatten sonra S7 aldık. Ondan sonra Sony aldık. Ondan sonra iPhone 7 aldık. Borcu da bitti, Allah'a şükürler olsun. Yani sadece şunu demek istiyorum. Operatörlerin yani buradaki operatörler için söyleyeyim. Çok güzel avantajları var. Şimdi bu iPhone için hemen örnek vereceğim. 64 GB 51 Euro'dan başlıyor. 24 ay taksit 0 faiz. Gidiyorsun abi, diyorsun ki ben bu 64 GB'ı alacağım, imzanı atıyorsun. Telefonunu alıyorsun, geliyorsun. Hiç sıkıntı yok. Telefonu direkt alıyorsun. Evine geliyorsun, 24 ay boyunca 51 euro veriyorsun. Yani fıstık gibi bir şey. Şimdi benim bu telefonum ben eşim aynen 57 euroya aldı. Toplam fiyatı 1316 mı 18 mi o fiyatlara mı ne denk geliyor? 24 ay boyunca, yani 24 ay boyunca faizsiz fiyat. Sadece 57 euro vereceksin. 24 ay sonra bitti. Yani fertiş. Ya demem o ki abiler. Şimdi ya arkadaş bu yani affedersiniz ama yani ağzına tükürdüğüm bir telefonu. Yani telefon. Şimdi yani söylenecek çok şey var da. Ya şimdi bu telefonun yani gerçekten Türkiye'deki fiyatı niye bu kadar pahalı? Ben vallahi halen anlamıyorum. Yemin ederim yani. Çünkü gerçekten yani abi niye bizim insanımız niye kullanmasın ya? Yani bizim insanımız bazı şeyleri niye alamasın?
Vallahi ben buna anlam veremiyorum. Yani ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Hakkınızı helal edin. Yani bu şimdi telefonun kutu açılımını falan yapacağım ama yani gerçekten böyle affınıza sığınıyorum. Yani gerçekten bunu Türkiye'deki yani bizim insanlarımız da yani alabilse, ulaşılabilse, yani telefon için demiyorum. Bu arabasından tut, elektroniğinden tut. Yani söylenecek çok şey var ama hangi birini söyleyeyim bilmiyorum. Bir de ikinci olarak şunu da söyleyeceğim, kutunun açılımını yapacağım. Yani Türkiye'deki operatörler gerçekten, yani ben de Türkiye'de yaşadım abi. Ben de hani İstanbul'da, Bağcılar'da yaşadım. Ondan sonra evlendim geldim. Yani ben biliyorum oradaki durumu. Abi yani operatörlerde şey yok. Operatör sana bir telefon veriyorsa vallahi billahi kazık atmanın peşinde. Ya arkadaş buradaki sistem gibi. Yani burada her ırktan insan var. Yani Müslümanı var, yani Türk'ü var, Arabı var, Polonyalısı var, Romanyalısı var. Arkadaş o şirket insan ayrımı yapmadan bu kolaylığı sağlıyorsa, ya arkadaş bizim insanımız, bizim milletimiz. Keşke bizim operatörlerimiz de bu güzelliği, bu mükemmelliği sağlasa. Abi söz yani size ben söylenecek başka hiçbir şey bulamıyorum. Çünkü baktım 6 ay taksitten fazlasını vermiyorlar. E şimdi hangi Allah'ın kulu bunu 6 ay alacak da 2450 TL bu telefonu her ay verecek. Hani bunu 24 ay taksit yapsan eyvallah. Ama 6 ay abi imkansız. Şimdi böyle diyorum ya, söylenecek çok şey var. Yani çok şey söyleyeceğim, hepsini unuttum. Yani vallahi üzülüyorum, yemin ederim. Keşke <clears throat> Türkiye'deki operatörler de biraz böyle kolaylık sağlasa da hani yani ihtiyacı olan insanlar alabilse. Hani şimdi ben bazen hani şöyle yorumlar okudum birkaç video izlediğimde. Yani herkes tamam bazen hani böyle onu hani daha o çıkmadan onu alıyor, o çıkmadan onu alıyor, o çıkmadan onu alıyor ama hani 2 sene sabredersin, 2 sene sonra alırsın, eyvallah, güzel bir şey. Hani keşke öyle bir kolaylık olsa. Sadece bunu demek istedim. Bunu konuşmak istedim. Yani bilmiyorum, çok şey var söylenecek. Ben fazla uzatmıyorum, şimdi kutuyu da açayım. Yani kutunun içindekiler belli de yani amaç hani göstermek, sevincimi sizlerle paylaşmak. Video birazcık uzun olacak. Hakkınızı helal edin, affınıza sığınıyorum. Kutunun açılımına geçiyorum. Haydi bakalım. Reislerim, telefon iPhone XS Max 256 GB, Space Gray diye geçiyor. Kardeşlerime söyleyeyim. Hep birlikte kutusunu açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdilik. Yani telefon güzel. Yani iPhone 7'den sonra buna geçeceğim için bana güzel geliyor. Yani ben X kullansaydım yani buna geçmek biraz saçma olurdu. Neyse kutusunu açalım. Kutu yine bilindiği gibi şekilli bir kutusu var. Şaşalı bir kutusu var. Elmacık yine her yerde.
Ondan sonra bizi yine burada Design by Apple California karşılıyor. Sağ olsun. Zamanında biri Kaliforniya'da çizimi yapmış. O günden beri design her zaman Kaliforniya. Neyse, burada ne var? Bunu hiç göstermeye bile gerek yok. Çünkü anladığımız şey değil. Ondan sonra gençlere söylüyorum. Zaten şu sticker her zaman çıkıyor. Bu çıkıyor ki bir yere yapıştırın da reklamımız olsun hesabı. Neyse. Kardeşlerime söyleyeyim. Abiler gerçekten telefon bence çok güzel. Yani 10 numara bir şekli bir görüntüsü var. Yani bildiğin var ya, böyle demir parçası tutuyormuşsun gibi. Yani gerçekten vallahi süper maşallah. 10 numara 5 yıldız. Yani dediğim gibi fiyatı 1316 mı 18 mi? Yani 24 ay boyunca ayda 57 euroya geliyor telefon. Dediğim gibi fiyatının düşmesini bayağı bir bekledim de sadece 3 euro mu ne düştü? Artık yapacak bir şey yok. Benden sonra sağ olsun hanım hediye yaptı Allah. Allah razı olsun, hediye etti. Neyse, kutusu yine bilindiği gibi, yani pek fazla bir şey yok. Yine standart şarj makinesi. Kulaklık yine aynı kulaklık galiba. iPhone 7'nin kulaklığıyla aynı. Zaten bu kulaklığı hiç açıp kullanmaya gerek yok. Ortalık kulaklık kaynıyor anasını satayım. Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim. Yine aynı standart şarj makinesi. Yani kutunun içinde pek fazla bir şey yok. iPhone böyle zaten. Yani içinden çıkanlar belli. Reislerime söyleyeyim ama yani şunu söyleyeyim, gerçekten hani Almanya'da olsanız gerçekten yani alınacak telefon, öyle söyleyeyim. Yani Türkiye'de eyvallah bu telefona bu fiyatlar verilmez. Ama burada operatörlerin işte sağladığı kolaylıklardan dolayı bu telefonu 24 ay boyunca hiç yani bir kuruş para vermeden faizsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Buranın da bu yönü, bu özelliği güzel. İnşallah, inşallah dua ediyorum, temennim o ki Türkiye'deki operatörler de bunu hani ders alır da, yani örnek alır da insanlarımıza, vatandaşlarımıza da hani böyle bu güzel tip, bu güzel telefonları hani 24 ay böyle taksitle verir, faizsiz bir şekilde verir. Çünkü yani farkındayım abi, yani bütün operatörler, yani herkes çıkarın peşinde. Diyebilecek hiçbir şey yok vallahi, ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Telefon 2 gün oldu bende. Vallahi kutusunu açmadım. Dedim hani hep birlikte açalım çünkü biraz sıkıntılar falan vardı. Onları hallettik. Onları hallettikten sonra hep birlikte kutu açılımını yaptık sizlerle. Telefon bu şekilde reislerim. Yani fazla da bir şey yok. Dediğim gibi full ekran.
Ondan sonra kardeşlerime söyleyeyim. Yani görünüş olarak güzel. Gerçekten güzel. Telefonu sonra açacağız. Kartımızı takalım. Gerekli ayarlamaları yapalım. Ondan sonra Allah'ın izniyle yeni telefonumuzu kullanmaya başlayalım. Zaten 24 ay taksidi var. Yani bu telefonu da artık bir 2,5-3 sene kullanırız. iPhone 7'de zaten 2,5 sene kullandık. Reislerime söyleyeyim, işte bu YouTube olayına girince gerçekten video çekimi olsun, video editleme işi olsun telefondan çok güzel oluyor, çok rahat oluyor. Böyle bir şey yaptık. İnşallah telefonumuzu da güzel günlerde kullanırız. Gençler, kutu açılımı <laughs> kısa oldu. Hakkınızı helal edin. Biraz bayağı bir konuştum. Dediğim gibi ya biraz muhabbet videosu falan olsun. Hani içimizdekileri dökelim. Vallahi bu şekilde bir video yaptık. Yeni telefonumuzu da bu şekilde, yani bu şekilde sizlerle birlikte açtık. Reislerime söyleyeyim, sizlerle paylaştım. İnşallah güzel günlerde kullanırız. İnşallah Yüce Allah en iyilerini, en güzellerini sizlere de nasip eder. Yani tekrar söylüyorum, yani Türkiye'de olsaydım yemin ediyorum ben bu telefona yani verilecek para değil. Yani operatörlerde şu anda 13-14 bin TL, sahibinden.com'da da 6-7 bin TL arası. Yani gerçekten verilmez. Verilecek yani yazık günah. Yani orada yani yapılan iş belli. Ondan sonra hani durumlar belli. Ondan sonra şartlar belli. Ama dediğim gibi Almanya'da böyle operatörler böyle güzellikler, böyle kolaylıklar sağlıyor. 24 ay boyunca gidiyorsunuz, istediğiniz telefonu istediğiniz şekilde, ister kartsız, ister kartlı, nasıl istiyorsanız alabiliyorsunuz. 24 ay boyunca ne karışan var ne soran var. Sizin hesabınızdan para çekiliyor yani, sıkıntısız, stressiz. İnşallah bu yani bu tarz, bu tür şeyler inşallah bizim Türkiye'deki operatörler de yapar ki yani bizim insanımız da, bizim milletimiz de böyle güzel şeyler kullansın, böyle güzel yani şeyler alabilsin. Valla diyebilecek fazla başka bir şey var mı bilmiyorum. Sizin aklınızda yani içinizde, gönlünüzde ne geçiyorsa bu koyucu, yani bu videonun altına yorum olarak yazarsınız, yorum olarak belirtirsiniz. Dediğim gibi biraz muhabbet videosu oldu. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Gözlerinizden öpüyorum. İnşallah yeni videolarda, inşallah güzel içerikler, güzel şeyler çekip sizlerle paylaşacağım Allah'ın izniyle. Reislerim, bir isteğiniz, bir arzunuz olursa videoların altına yorum olarak yazın, yorum olarak belirtin. Yani hepiniz, yani Allah şahidim, benim için çok değerlisiniz. Ya videolar ister izlensin ister izlenmesin hiç önemli değil, yemin ediyorum. Dediğim gibi maksat bir şeyler çekip bir şeyler paylaşmak. Yani bir yerde bir anımız, bir hatıramız olsun, o bize yeter, eyvallah. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Diğer videolarda, diğer güzel içeriklerde inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Selametle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.